Epey ısırıyor hava değil mi ya?
Çok soğuk abi ya.
Ha.
Şey diyeceğiz abi ya. Açık bir şey olsa ben senin incirleri aşıracağım da.
Açık çalışın ya.
Ha.
Duracak gibi değil ya.
Allah el ayak tutacak gibi değil.
Hı.
Birkaç bir de uyanmadılar. Uyansalar.
Bir de şu ne armudu o armut o armut nereden aldın şeyi?
Heh. Armudu mu?
Ha.
Armut kış armudu abi.
Kış armudu.
He, kış armudu. Onu ben köyden getirdim.
Ha.
Şeker armudu diyorlar ama bizim çok güzel böyle çok güzel bir armut yani.
Hı. Bir de neden böyle güzel bir armut.
Ondan yani
Ha.
o işte çok güzel o armut böyle geç eriyor ama şeker gibi oluyor içi yani.
Ha.
Çok güzel, çok tatlı yani.
Hı.
Ondan açladım sana.
Hı.
Ben de yukarı bir kalem tutturabildim.
Hı.
Şimdi ondan kestim yani. Daha iki tane, üç tane armut verdi bu sene ama çok iri ve şeker gibi oluyor.
Hı.
Çok tatlı yani.
İyi bakalım inşallah hayırlısıyla.
Şu yukarıda benim bir incir var ya, şey armut var ya.
Hı, hı,
Onu açladım. Tuttu bu sene.
hı.
Geçen sene. Şöyle iki filiz vermiş. Onun iki filizinden aldım yani.
Evet.
Yani seninki de tutarsın şimdi.
Benim çok güzel şey olmuştu. Ayvalar tutmuştu. Birini adam kırdı.
Evet.
Birine ne oldu? Ayvalar şey oldu ya. Armutlar gitti ya.
Evet.
Ankara armudu vardı. Ne güzel şeyleri vardı.
Rüzgar abi açmayacaksın. Onun iplerini, naylonunu iyice kalınlaştırarak da açmayacaksın yani.
Yok şaşmadı da şeref. Ya şeref.
Limonu falan sökülmesi iyiymiş ama.
Limonu mahvetti ya. O limon çok üzüldüm ya.
O limon çok iyiydi. Limonu bilseydik alırdık bahçeye.
Hı.
Bak biz kaç yıldır yetiştiremiyoruz orada ya.
Hı. Gel, gittim oraya yine ileriye diktim. Yine limon diktim oraya ama.
Hmm.
Bulamadım.
Koy, şunu koyuverdik ya. Şunu o daha iyi. Geniş değil mi? Yer değiştirmeyin.
Tamam gel.
Şöyle bu daha büyük.
Neden üstüm bir?
9 Mart 2018 çocuklar böyle gidiyor. Şimdi bak.
Bak incecik değil mi?
Ha, ince baksana.
Kısa kollu.
Ha, yok uzun kollu da. Baksana benim.
Penye, tek penyeyle duruyorlarmış değil mi?
Ha. Ha.
Bu sene kış çok sert geçiyor ya.
İşte ikisi aynısını giydirmiş. Ha.
Kış sert geçiyor Resmi abi bu sene yani. Şeker kullanıyor mu Resmi abi sen?
Kullanıyorum ya. Bir tane.
Evet tamam.
Hı.
Abi şöyle sana. Dışarısı buz gibi ya.
Burada bile bak. Yukarısı ısındı, aşağısı şey, ayaklarım şey yaptı, üşüdü.
Evet. Evet. Ya.
Oh.
Terlik verir mi abi?
Ha?
Terlik. Doğalgaz gibi olmuyor. Her taraf ısındı.
Bu da bir özelliği var ya. Bu da güzel.
Evet.
Bu da yine doğalgaz. Bu adam kemiklerine kadar ısıtıyor.
Bu çok hızlı ısıtıyor.
Soruyor işte.
Evet.
Devamlı yenilemek lazım.
Tabii. Kömür çok zamlanmış ya. Her aldığımda 10 lira zam koyuyorlar.
Evet öyle.
Hı. Torbasını 70 liradan aldım bugün.
Kömür olmadan da ısıtmaz yani değil mi?
Hı hı. Odun çabuk geçiveriyor Esra abi ya. Esra abi.
Ne gitti? Şey, dışarıda kadın ya şey değil mi? Üşüdü kadın.
E.
Şey değil mi? Yenge diyorum üşüdü dışarıda nerede?
Yok, o misafir geldi de ondan yandı o. Züleyha var ya. Hmm.
Anladım şey oldu.
Geldim Şahin.
Evet.
Onlar ot topluyor bahçeden. Züleyha ile kız kardeşi gelmiş de.
Hmm. Tamam.
Heh, çay çekiverdim.
Sana da çek veren.
Kaynattım mı altını?
Kaynıyor fokur fokur bak.
Ha, iyi, iyi, iyi. Çok yakar.
Elin yakabilir, çok kaynıyor.
İyi.
Burada bez var.
Ha, var var şurada. Hani?
Daha bak.
Ha, tamam. Sıcacık olmuş evin içi gari. Ne güzel.
Kapattım, çok yandı da.
Ha, iyi.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim Şahin.
Evet.
Şimdi ben kültür merkezinin karşısında bir dükkan var.
Nerede?
Kültür merkezinin karşısında Ayşe teyze diye bir şey var ya.
Hı hı.
Biliyor musun orayı?
Biliyorum.
Ha, orada biliyor musun dükkan sahibi benim.
Ayşe teyze bilmiyorum da kültür merkezini biliyorum yani.
İlave ettik kirayı. 1500 liraya yaptık. O ödemedi kirayı da ay olarak ilave ettik üstüne yani.
Hı hı.
Ondan sonra da normal 500 lira kira olsun dedi. E olsun dedim.
Tamam.
Şimdi oradan işte sonra kahvecinin sahibi bir kadın var.
Evet. Hı.
O kadına devretmek için görüşmüşler.
Evet.
Kadın bana devir dedi. Devir alacağım orayı dedi. Hani beni mülk sahibi olarak tanıştırıyor. Kira ne dersin? Ben sordum şeye. O şeyine, kaç para veriyorum? 1800 lira veriyorum dedi. Stopajı var ben 2000 lira. Orası bak süsür olduğu için stopajı anlaştık.
Hı? Tamam.
Dedi bana dedi burayı dedi devir hakkı veriyor mu dedi.
Hı hı.
Kadın devralıyor ya. Ben dedim Mustafa'ya devirle vermedim. Hava parasını vermedim. Yarından sonra sen birisini bulursun dedim. 150 bin liraya hava parası verirsin.
Hı hı.
Sen alacağın paraya bakarsın. Ben dedim kiranın ay alıp almayacağım adamı gözü tutmaz. Benim kendime lazım olacak derim.
Tabii.
Dedim.
Ben gidiyorum bahçeye.
Tamam canım. Tamam.
Ha. Yarından sonra ne olacağı belli olmaz. Onun için dedim bana pek hava parasından bahsetmediler.
Hı hı.
Sonra öğrendim. 100 bin lira hava parası demiş.
Hmm.
Ben de hesapladım. 2012 yılından bugüne kadar bana ödediği kira 100 bin lira.
100 bin lira.
Ha. Benden ödediği kira kadar hava parası istiyor şeyden.
Karşı alacak işte.
Alacak kişiden.
Hı hı.
Ben dedim bir yer dedim uygun bir yer geldi dedim. Param yetişmez dedim. Daha iyi gözüm tutar dedim.
Hı hı.
Olur. Çocuk dedim okula başlayacak. Param yetmez. İlk önce dedim gözden çıkaracağım yer olur dedim. Buraya satarım dedim. Yarından sonra bak ben 100 bin lira verdim. Yarından bittim kilo oldum deme bana dedim.
Hı hı.
Ama dedim bir kumar verdim dersen de bana hatır gönül olma dedim. Bak şuna söylüyorum dedim.
Hı hı.
Mustafa bir türlü şeyden düşmüyor şeye.
100 bin liradan aşağı düşmüyor.
Hmm.
Hava parasında. Bana geliyor, diyor, kirayı arttırma diyor. Biraz da böyle devam etsin diyor.
Hı hı.
He. Dedim sen şimdi 110 senelik kirayı verdiğin bana kirayı bir sefer cebine koyacaksın.
Gidecek.
Alıp cep gideceksin. Beni yeni kişiyle bırakacaksın. Adam 2 ay ödeyecek, 3 ay ödeyecek, 4 ay ödemeyecek. Ben mahkemeye vereceğim, 2,5 lira uğraşacağım. Bana ne?
Tamam.
Veyahut bu kadın dedim ya da sonra tamam devlet, bu kadın da alacağına bakacak. Yani devlet bir yetkisi istiyor benden. Dedim ben olacak olmaz dedim. Şimdi bu adamı ben ona oraya şey vermedim.
Devir onayı.
Devirle para vererek almadı.
Hı hı. Senden alırken hava paralı almadı yani.
Ha, ben de para almadı.
Dolayısıyla hava paralı satamayacak yani.
Ben de yapan parası yetkisi vermiyorum.
Tamam. Şimdi bak öyle bir madde var kira sözleşmelerinde.
Hı. Hı.
Kiracı kiraladığı yeri bir başkasına devredemez. Devir hakkı yok yani. Öyle bir şey yok.
Ben devir hakkı vermedim zaten. Hı, hı.
He. Dolayısıyla bu kiracı zaten devir edemez.
Hı. Hı.
Devir ettiği halde suçlu duruma düşer yani. Anladın mı yani? Eğer kendi duracaksa sen ona diye verdin. Şimdi kalkıp da mesela ben bu evi örnek veriyorum. Senden kiraladım. Ben de bunu gidip bir başkasına burayı kiralı gösteremem yani. Ancak kendim için kiraladım yani. Onun için o kişi burayı devredemez. Onun öyle bir devir yetkisi yok kanunen yani. Ha sen maddede kira sözleşmesinde devir edebilir diye bir madde koydurduysan o zaman o kişi devredebilir.
Kimseye yetkiyi vermedim. Kimseye vermeyi düşünmüyorum.
O zaman devredemez. Öyle bir şey bir hakkı yok yani. O zaman bir hakkı yok. Şayet devir ettiği halde zararlarını mahkeme kararıyla alırsın yani.
Şimdi bir de şu var.
Hı.
Sen 100 bin lira alacaksın çekileceksin kenara.
He.
Benim başımın zoru ne?
Yani değil mi? Nasıl bir kişi girecek? Yani sen o kişiden emin misin yani?
Ha.
Ne olduğunu biliyor mu?
Bugün eminim yargıda emin olmam.
Ha, kira ödeyecek mi? Yani ne kadar ödeyecek?
Hı. Ha.
Peki ne amaçla çalıştıracak? Sen orayı ne olarak verdin?
Ödemediği zaman, o adam ödemediği zaman benim kirama kefil misin?
O da ayrı bir şey. Ne satacak?
Ha.
Yani bir de o önemli.
Ha.
Yani orada.
Aynı işi devam edeceğim diyor. Etsin başka iş yok.
Nereden bileceksin? Aynı şey devam edeceğini.
Ha.
Senin istemediğin bir şey yaptı. Gürültülü bir yer açtı. Mesela internet kahve açtı. Örnek veriyorum. Bar gibi bir şey açtı. Birhane açtı. Nasıl bileceksin? Böyle bir şey.
Şimdi çalıştırmayacaksan anahtarı teslim ederse gidersin.
Tabii canım. Peki iyi çalışan bir yere bir başka birine bir insan devreder mi sence? Ya iyi kazanıyorum ya. İyi kazanacağım bir yerden şimdi ben niye devredeyim iyi kazandığım bir yeri? Ancak şöyle devredebilirim. Yani yaştan dolayı, hastalıktan dolayı böyle bir şey olur. O zaman devredersin yani.
Yani 60 yaşında zaten kendisi de. Ona emekli oldu. Kaç lira emekli edeceğiz diye uğraşıyorduk yani.
Evet, anladım.
Ha.
Bu ne ya?
Ha. Niyaz amcaymış. <laughs> Ziya amcaymış.
Ha.
Ülkeden konuşuyorlarmış da yüksek konuşunca bir şey mi var dedim acaba ya. Abidin'in kayınbabası.
Ha. Şimdi
Bu sene yıllık enflasyon %50'yi buldu galiba, öyle mi?
geçti.
Geçti mi?
55. 55 oldu.
%55.
Ha, ilk sene 2022 yılında
Heh.
%40,2 40,3 bine bekleniyor.
Hadi ya.
Ha.
Hmm.
Mazota gelen zam %206, benzine gelen zam %156.
Hı hı. Hmm.
Ha. İnşaata gelen zam %250'nin üzerinde.
Evet.
Ha. Sen inşaata %250 zam geliyor. Enflasyon belirleniyor. Enflasyon belirlendiği zaman her ay ona göre artıyor. Şimdi senin kiran başlangıcı Nisan'dadır, belki Mayıs'tadır, onun Haziran'da, Temmuz, her ay bu kadar geçtikçe oranlar değişiyor yani.
Yıllık baz olmuyor mu? Mesela Nisan'dan Nisan'a, Mart'tan Mart'a.
Aha. O zaman Nisan'dan Nisan oluyor. Bir önceki ayın bir önceki ayı düşüyor, bir sonraki ay giriyor. Şimdi bu ay 2021'in Mart'ı düştü, 2022'nin Mart'ı girdi.
Hmm. Tamam.
2020 Mart'ında
Ortalama bir kiracı ne kadar artması lazım şu anda mesela normal olarak yani?
devlet işte o enflasyona göre açıklanıyor işte onlar. Her ay değişiyor.
Hmm.
Ziya amca gitmiş bir şey düzelten diye temelli koparmış şar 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 suyu.
Hı.
Kızım koşmuyor şunu kapat diye bağırıyor aşağı in ay ülker diye.
Hı. Dedim bir yüksek ses geliyor Resul abi dedim.
Ha.
Camı açtım baktım. Sen Ziya amcayla konuş iyi dedim. Biz Ziya amcaymış dedim yani.
Ay Ziya amca şeyi düzelteceğim diye şamandırayı
Hı.
Hı.
çıkıyor temelli koparıyor.
E düşer, ne işi var onun orada?
Ha düşecek.
85 yaşında abi ya. Çatıda ne işin var senin ya?
Bağırıyor bir de Ülker koş koş diye. Koştum hem indirdim hem de şey ana vanadan kapatıverdim.
İyi bari düşecek Allah'ım ya.
Ben de Züleyha'ların bahçedeydim, ot topluyorum lan.
Hmm.
Allah su bileylik gibi gidiyor dışarı. Akıyor bağırıyor bir de.
Hayır su gitsin o önemli değil de kendi düşer çatıdan ya.
Çıkmış da sen ne yiyorsun şamandırayı?
85 yaşında ya. Ben çatıda duramıyorum bu soğukta.
Şey vardı. <coughs> Karabala'da ne Esen vardı.
Evet.
Karabala'nın en azından 100 tane dükkanı var.
Ne esen o?
Ne Esen diye birisi.
Esen plastik mi?
Esen ne Esen diye. Bu adam çok kaç yerde sultan meydan orman ürünleri satıyor.
Hmm.
İşini bir edip çatıdaki demiş. Şu işi o zaman bir şeyler varmış, temizlenecekmiş. Şunu temizleyiver demiş.
Al elini.
Hı.
İyi ya.
Olur.
Hı.
Sağ ol.
O da işte para istemiş. O da biraz pahalı gelmiş.
Evet.
Yok yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Gitmiş, kendi çıkmış temizlerken bir düşüyor çatıdan.
Bekle bak.
Evet.
Düşüyor, ölüyor adam. O da mal mülk varken, şey varken diyor. Adam gitti.
Allah korusun işte.
Adam gitti.
Abi çatıya matıya çıkılmaz bu soğukta. El ayak tutuyor yani.
Ha yaşlı yaşlı.
85 yaşında abi.
Ha, hı.
Ayakta duracak hali yok. Sen çatıda ne işin var? Kayıverir, sendelersin, gidersin aşağı yani.
Bir koştum zaten fırladım.
İyi ülke ya, iyi gömmüşsün ya.
Öyle. Hay bağırıyor ya, sesine baktım.
Hı.
Koştum hemen fırladım.
Su tankı çatının üstünde.
Hı.
Kayıyor eternik.
Kayıyor. Bir de buz var şimdi.
Temiz kırılır düşür aşağıya.
Hmm.
Düşer, kırılır. Her şey olur yani.
Bu yaştan sonra kırılır da iyi olmaz da.
Hı.
İşte o suyun da boşaltmasını. Demek o doğum tuttu, su patlattı.
Doğum tuttu tabii. Bu sene doğum oldu ya. Dün gece seraları atmış bizim Murat abi var çiçekçi. Gol gibi gibi seralardan buz sarkmış böyle yani. Bizim alovereler de vurmuş.
Oldu.
Ben.
Şöyle bir kere senin anlayacağın şekilde. Ben bu evi kiralıyorum kendime, tamam mı?
Hı.
İşte anlaşıyoruz ikimiz 1500 liraya bir yıllık kiralaşıyorum. Yağlı bir kiracı buluyorum. 2 milyara bir kiracı buluyorum. Ben buradan çıkan 100 bin liradan sen bir de bana bedavadan para ver. Hava parası. Gel buraya 2 milyona gir diyorum yani. Hiç Resul abinin haberi yok. Kiracı bu sefer Resul abinin işi, Resul abinin dükkanı bir başkasına kiralıyor yani.
Kiracı dükkanı başkasına kiralıyor.
He, kiralamaya çalışıyor yani.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ne günlere kaldık biz?
Ondan da 100 bin lira hava parası alıyor kiranın haricinde. Yani bedava para yani.
Hava parası ne oluyor?
Hava parası şu demek. Sen burayı mesela çok işleyen bir yer var değil mi?
Hı.
Atıyorum Kemeraltı'nda bir dükkan var. Oradan kiracı çıkıyor. Diyor ki kardeşim ben buradan çıkarım ama diyor bana diyor 200-300 bin lira havadan para vereceksin diyor yani. Sen diyor madem burayı işleteceksin diyorsun yani. Sen de güzel bir yerden dükkan bulmaya çalışıyorsun ya.
Abi. Hı.
200-300 milyona, 2-3 milyara, trilyona bakmıyorsun. Yerine göre al kardeşim bu parayı sen çık. Kendin dükkan açacaksın oraya yani.
Bana kira verirken 1000 lira,
Kira...
Allahu Ekber.
1500 lira kira verirken aylık eli titriyor. Hava parası verirken bu kadar bu parayı çıkarın burası diyor tutacak olduğu kişiye. Ona diyor benim günlük diyor 1100 lira, 1000 lira cirom var diyor.
Allahu Ekber.
Ha. 1000 lira cirosu var günlük. Bana ayda 1000 lirayı öderken eli titriyor.
Bir şey değil mi Resul abi?
<laughs>
Gerçekten dünyanın çivisi mi çıkmış? Ben hava parasını bugün duyuyorum ben.
Hava parası hep vardır zaten.
Hava parası mı olur?
Hava parası
Sen hak etmedin parayı ya. Allahu Ekber ya Rabbim. İyi hak etmedin.
Benden biraz paraya ihtiyacı oldu dedim. Dedi, burayı satıyorum dedim. Sen mağdur olursun dedim.
tabii.
Gelen kişi de bana lazım dedim.
Tabii.
Sonra sen bana ekşime dedim. Bunu bil, alacaksan al dedim.
Tabii.
Ama dedim bana sonra bir şey eksime dedim. Bana şu bu deme dedim.
Tabii.
Pes diyorum ya.
Ha.
Dünyanın çivisi çıkmış gerçekten ya.
Ha, öyle
<laughs> Pes.
öyle.
Neyse.
Millet ne peşinde biliyor musun Resul abi? Çalışmadan, çırpınmadan zengin olmanın peşinde.
Hı.
Herkes böyle yani. Hiç uğraşmayacak ama bedavadan para gelecek. Gerçekten böyle yani. Üretmeden, çalışmadan bedava para, hava parası yani. Güzel. 100 bin lira az para değil bugün yani.
A4 aldığım kağıt 17 liradan 65-70 lira oldu. Tonerim öyle. Elektriğim ben geçen sene kışın 500 lira geçmedi elektrik parası. Dedim, bu ay 1600 lira ödedim. 4 santim mi gözler şeyin?
Niye abi?
Telin gözleri 4 santim mi 5 santim mi? Telin çektiğin telin gözleri.
Abi bunlar 4 santim. 5 santim biraz dedi, zayıf olur dedi. Bunlar iyi yani. Kaliteli bunlar yani.
Ha.
Hani ben dedim çok şey girmesin arasından böyle kedi köpek girmesin diye. Alacaksın 4 santimlik hala. 5'te avara. Avara duruyor yani.
Ha, 7 daha geniş duruyor.
7 gari kedi sığıyor abi kocaman ya.
Ha. Ha.
Yok bu iyi. Bu arada çok fark yok.
Ha.
Çok o kadar fark yok yani. Bu telden yaptır.
Kalınlığı ne kadardı? Milim kalınlığı 2 mi? 2 2.
3 milim abi.
3 milim mi?
3 milim kalın tel yani.
Epey kalmış ya.
Yani kalın, yani kolay kolay bu var ya.
Milimine ve gözüne göre değişiyor ya fiyatı onun.
Ha, evet 20-25 sene bunlara bir şey olmaz abi. Ben sana öyle diyeyim yani. Bak bundan önce biz kaç daha buraya yeni geldiğimizde 20 sene olmuş.
Hı.
Toprağın altında tel kalmış. Onlar bile kopmuyor, çürümüyor ya.
Hadi kalbenizde de olur.
Ha? Düşün sen yani.
Ne?
İlk buraya geldiğimizde tel çektirmişiz.
Hı.
Onlar tabii yol genişleyince yıkılmış, altta kalmışlar. O teller daha çıkıyor alttan, hiçbir şey olmamış yani. Sağlam yani. Öyle kötü değil yani. Hani alırsan bundan al.
Ya, ya
Ya bir defa taktıracaksın abi, gözün arkada kalmasın yani.
dedim ya sen alayım dedim. Güzel bir şey yapayım, etrafını çektireyim dedim.
He? Bak beton direkt al. Hiç bu şeyle falan uğraşma.
Evet.
Beton direkt daha hesaplı yani. 3 metre arayla beton direkt çiti bir çektir. Kale gibi daha sana hiç kimse giremez yani.
Diyor ki adam diyor ki beton direkt aldığımı söktüğümü bir de diyor.
Hı.
Şöyle demir direkt getir hurda olarak ben alayım demiri diyor. Senin burada suya nasıl bakıyorlar?
Suya bura tesadüf ülke bura gelirken bakmışlar.
Ha.
Ona zaten biz su kullanmıyoruz burada yani.
Ha.
Burada çok bizim dinamo olduğu için hani genelde dinamo ile kullanıyoruz.
Elektriği? Ha. Ha.
İçme suyunda zaten damacana suyu kullanıyoruz.
Ha. Ha.
O yüzden bir bulaşık oluyor işte, bulaşık banyoda kullanılıyor yani.
Hı.
Duşta kullanılıyor. Onun için kaç para gelmiş? 78 bin lira gelmiş yani.
Hayır değil de olmadığı zaman saatine bak da fiyat çıkarıyorlar.
Saate bakmıyorlar. Oraya yaz atıyorlar.
Hı.
Diyorlar ki işte saate giremedik diyorlar. Falan yere gidin diyorlar. Baktırın diyorlar.
Saati okuyu söyleyin diyorlar.
He, öyle diyorlar ya.
Ha.
Zaten borç kesilmediği için suyu kesmiyorlar yani. Hani borç gözükmüyor ya.
Hmm. Borcu olsa da kesmiyorlar şimdi. Tek su kesmiyorlar artık da. Ha.
Bakım parası zaten hiç her ay 20 bin lira bakım parası var.
Hı.
Hiçbir bir damla akıtmasan 20 lira alıyorlar yani. Elektrik de öyle. Mesela elektrik giremiyorlar. Ne zaman girdikleri zaman fatura kesildi mi gidip ödüyorum hemen ya.
Ben ettim elektriği içeride buzdolabı var çalışıyordu. Yazın geldi soğuk su içtim, içerim diye.
Hmm. Hı.
Baktım her ay 40 lira 50 lira elektrik parası oluyor. Bir buzdolabı çalışmasına.
Evet.
Çek kapattım saatten. Açtım buzdolabı kapağını. Dedim ne yapayım ya elektriği 50 lira.
Biz burada duruyoruz ya devamlı ya.
Ha.
O yüzden biz hiçbir şey çekemiyoruz. Hani devam buradayız yani.
Hı. Kapattım. Şimdi
Bir köye gidersek boş kalıyor bura. Onun dışında biz buradayız yani. Çok dairede durmuyoruz. Hani hep buradayız yani.
oldu ziyade olsun. Ben şimdi ne yapayım?
Sağ ol abi. Allah razı olsun. Hadi bakalım. Ayağına sağlık. Teşekkür ederiz. Ben biraz havalar iyi olursa aşılayacağım abi.
Nereye gidiyor Resul abi?
Ne yapayım gideyim ya.
Oo çok soğuk.
Bir sesin yükseldi. Şahin nasıl fırlıyor? Benim hanıma bir şey oluyor diye nasıl fırlıyor biliyor musun?
Koştum ya. Ama ben hani bir şey hani olur diye Ziya
Ne zaman?
Biraz ha.
amcaya bağırıyormuşsunuz ya. Ses çıkınca hemen koştum yani.
Allah ama Ziya amcanın sesini geliyorum.
Ha, hemen koş dedim mi? Ha.
Ziya amca diyorum sağlık ya.
Ülke hep bahane de biliyor musun?
Ha.
Bak diye bir ses varsa çık bir şey olur diye. Biri düşer bayılır diye. Ondan hep böyle sesim kulakta oluyor yani.
Ha, şimdi dedi ki hani şey oldu pencere açtı adam ve demiri açıp geçecek ya. Seninle konuşamıyor neyse. Ha?
Şöyle hani tak tak sesini duydun mu gel derim insan bayılır değil
Ha.
Düşerim diye
mi?
Ha.
bayılırım diye bir şey olurum diye.
Ha, Allah korusun.
Benim kulağım sesli oluyor aklım ondan hep yani.
Allah korusun. Ziyade olsun. Elinize sağlık. Kesenize
Afiyet
Sağ ol abi.
bereket.
Allah razı olsun.
olsun Resul abi. Sağ canım.
İyi.